Devam etmek istiyor. Yapamadıklarından kaçarak uzaklaşan farkı ne? Başaran sizden daha zeki olduğu için mi? Daha inançlı, azimli olduğu için mi? Bıkmadığı, yorulmadığı, devam edebildiği için mi başarıyor?
Dışarı çıkacağız, hep birlikte fotoğraf çektireceğiz. Şimdi arkadaşlar ben birazcık kendi... Biz bu vatanı çok seviyoruz, bu coğrafyayı çok seviyoruz. Siz de bu ülkenin, bu ülkeye değer katacak gençlerisiniz. Bizden sonra bu bayrağı siz alacaksınız.
İlyas Hocam, herkese selamlar, Iğdır'a selamlar. Osman Aşkın Bak ben.
Sayın Bakanımız. Sayın Bakanımız hoş geldiniz. Gençler sizleri dinliyor.
Evet, gençlerimize sınav öncesi başarılar diliyoruz. Onları motive ediyorsunuz. Onlara sınavla ilgili bazı ince tüyoları veriyorsunuz. Onlara bir özgüven aşılıyorsunuz. Güzel bir yaklaşım, güzel bir proje. Sizi ve ekibinizi tebrik ediyoruz. Gençlerimize sınavlarında başarılar diliyoruz. Biz de Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak tabii her zaman gençlerimizin hizmetindeyiz. Barınmadan tutun spor aktivitesine pek çok konularda beraberiz. Burs ve kredi olarak, barınma olarak beraberiz. Onlara başarılar diliyoruz. Zihin açıklığı diliyoruz. Sınavlar için sakin ve soruları yakından takip ederek çözeceklerine inanıyoruz. Herkese çok selamlar. Iğdır'a, o gençlere, o gençlerin heyecanına. Biz de buradan heyecanımızı gönderiyoruz. Tekrar iyi çalışmalar diliyorum. Benim Hocam ekibine de teşekkür ediyoruz.
Sayın Bakanım, bizleri gençlerle buluşturduğunuz için Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak biz sizlere sonsuz teşekkür ediyoruz. İyi ki gençlerin yanınızdasınız. İyi ki bizleri onlarla buluşturdunuz. Evet, Sayın Bakanıma söylemek istediğiniz bir şey var mı gençler? Evet. Sayın Bakanım sizi Iğdır'a talep ediyorlar, davet ediyorlar gençler.
Biz organizasyonu sağlayalım inşallah kıymetli hocam.
Tamamdır. Biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.